Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz tekrardan videoma daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bu videomuzda yağmacı operatör satın alacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce de YouTube kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, güzel bir yorumda bulunmayı, video like atmayı unutmayın. Ayrıca de arkadaşlar Twitch kanalımı takip edip Discord kanalıma katılırsanız çok sevinirim. Açıklama kısmında hepsinin linki var. Ve arkadaşlar siz de yüzde on beş daha yüzde on beş bedava V P satın almak istiyorsanız açıklama kısmındaki linkten giderek satın alabilir. Hem de bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. İyi seyirler diyorum. Arkadaşlar hemen şöyle videomuza geçelim. Bugün arkadaşlar oyuna girdim ve mağazama bir baktım ki yağmacı operatör gelmiş. Dedim ki niye almayayım? Alayım dedim, güle güle kullanayım dedim. Ee, hayırlısı uğurlusu olsun diyelim şimdiden. Hemen arkadaşlar şöyle ben gördüğünüz gibi V P'mi yükledim. Siz de arkadaşlar yüzde on beş daha ucuza V P yüklemek isterseniz, V P satın almak isterseniz açıklama kısmındaki linkten giderek satın alabilir. Hem de bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi ben V P'mi şu an yükledim. Yağmacı operatör mağazama gelmiş. Ben de beğeniyorum zaten. Ee, ve arkadaşlar almaya karar verdim. Bu videomuzda yağmacı operatör birlikte satın alacağız sizlerle beraber ve arkadaşlar bir güzel bir ölüm maçı yapacağız inşallah. Videoya geçmeden önce de arkadaşlar dediğim gibi eğer kanala abone olursanız ve video like atarsanız da çok memnun olurum diyorum. Ben şöyle bekletmeden arkadaşlar çat diye alıyorum. Ve hayırlısı uğurlusu olsun arkadaşlar. Güle güle kullanalım. Yayınlarda vesaire zaten atıyorum biliyorsunuz. Ee, ve arkadaşlar bu kadar. Yani bunun olayı bu abi. Çat diye aldık. Hemen şuradan operatörüme geçiş yapıyorum. Şöyle arkadaşlar efektlerini bir açalım. Ee, bakalım animasyonunu da açtık. Özel bitirişini de açtık. Şuradan da arkadaşlar ben şu rengi çok seviyorum. O yüzden de bu rengi açmak istiyorum. Radyanite'de bunu da açtım arkadaşlar. Kaplamayı kullan dedim. Hemen arkadaşlar şöyle de ölüm maçımızı da aratalım. Hayırlısı uğurlusu olsun. Yani gayet güzel bir operatör aldık bence. Bilmiyorum arkadaşlar, çok kararsızdım aslında. Yani yağmacı mı ejder mi diyordum. E, ama arkadaşlar yağmacıya karar verdim. Biliyorsunuz ki bende ejder vandal var. E, ama e, en azından arkadaşlar operatör açısından ejderi de çok beğeniyorum. Evet ama hem daha sade olarak hem de daha güzel ses, animasyon vesaire olarak ben yağmacıyı daha çok beğendim. Bir de bende vandaldan kaynaklı, ejder vandaldan kaynaklı bir sıkılmışlık da vardı. O yüzden arkadaşlar ben de yağmacı almaya karar verdim. Hemen şöyle oyunumu ben bir arkadaşlar e, kendi ayarıma bir çevireyim.
Ölüm kalım savaşı. Isınma zamanı.
Ben çünkü beşe dörtte oynuyorum. Ben şöyle bir uygula diyeyim. Arkadaşlar şöyle ölüm maçımıza da başlayalım.
Savaş. Yüzleri kızarsın.
Bakalım operatörümüzle neler yapabileceğiz. Derken <laughs> ilk ölümümüzü gerçekleştirdik.
Yeter.
Ah be tatlım.
Ah be. Seni de vuracaktım da vuramadım. Zıpladı mıpladı, değişik bir şeyler yaptı o da. Abi onu da kaçırmazsın ya. Abi bazen çok deli vuruşlar yapıyorum. Bazen çok deli, saçma şeyler kaçırıyorum. Bu niye böyle? Operatörün olayı o galiba.
Zavallı.
Benim arkam var mesela şu an. Mermi yanından geçti. İnanılmaz. Aa, koşarak falan çıkıyor bu, tarayarak marayarak gidiyor.
Böcek. Orada.
Orada biri vardı ama şu an yok galiba. Aa, çok yukarı gitti scope'u açınca ya. Yanlış açtım. Çıkar mısın acaba bir daha? Çıkmaz mısın? Çıkarmışsın ama <laughs> timingine. Abi inanılmaz bir silah ya. Chat ne diyorsunuz? Bilmiyorum arkadaşlar, sizin fikirleriniz neler? Yorumlarda belirtin lütfen ama ben cidden çok memnunum ya. Bence güzel bir iş yaptık yani. Animasyonu, çekişi vesaire. Reload etmesi falan efsane ya. Neyse şuraya biri çıkarsa vuralım.
Zavallı.
Çıkıyormuş. Tek yedi haç dedi. Aa, aa, ah, ah, çok kötü kaçırdım. Abi onu da yanlışlıkla atmadıysam. <laughs> Duydum ki seni. Aa, onu çok kötü kaçırdım. Hızlı yapayım derken olmadı.
Her zaman kaçırmam bebeğim. Ay, Duran'a vuramadım. Duran
Reis
Duran'a vuramadım, özür dilerim arkadaşlar. Beni niye vuramadın oğlum sen? Bilek kırıldı. Kendi bileğimi kırdım arkadaşlar. O nasıl döndü öyle ya? Ya. Hiç duymadım ki seni. Seni duymadım ki. Seni duysam oradan çıkar mıyım? Hemen şöyle bir vurduk. Sen nereye gidiyorsun? Onu benim için başkası vurdu. Çıkar mısın? Çıkarsın. Sen nereye? Beni görmedi ki. Onu beklersek bir ömür bekleriz chat.
On öldürme kaldı.
Çıkmadı çünkü o. Şey beni görmedi. Aa, saklandın mı oraya bir de utanmadan şimdi? Operatör oynuyorum ölüm kalım maçında, zaten zor. Bir de yani saklanıyorsunuz. Seni duydum, seni duydum ama dönemedim. Ah ah. Seni duydum. Ay çok hızlıydı. Ben bile göremedim. Hadi arkam geldi ama. Sen çıkana kadar benim arkam geldi. Sen ne yapıyorsun? Çık lan. Çıkmaz o.
Beş öldürme kaldı.
Öğrendi burada adam olduğunu. Çıkar mı?
Orada.
Bilerek sıktım çıksın diye çıktı vurdu. Abi yıl iki bin yirmi bir, adamın ismine bak. Tek yedi hack dedi. Aynen abi. Bilek kırıldı benim. Kendi bileğim. Hadi artık.
Böcek. Bir öldürme kaldı.
<laughs> Ya. Tam döndüğüm anda. Tam döndüğüm anda çıkması haricinde bir problem yok. Onu kim vurdu? Beni kurtardın, teşekkür ederim. Abi ama onu kaçırırsan adamı vururlar. Onu kaçırırsan adamı vururlar.
Son kill'i adama vermemiz kötü oldu. Ama arkadaşlar elimden geldiğince oynamaya çalıştım. Yani bu kadar oluyor. Operatörle bu kadar oluyor. Ee, adamlar çünkü Vandal, işte Phantom, pır pır tır tır tarıyor biliyorsunuz. Ama arkadaşlar ben çok memnunum. Bence aldık. Güzel oldu. Ee, çok hoş bir operatör oldu. Çok güzel bir video içeriği çıktı. İzlediğiniz, destek verdiğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım ki sizler de beğenmişsinizdir. YouTube kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, güzel bir yorumda bulunmayı, video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca de Twitch kanalımı takip edip Discord kanalıma katılırsanız çok mutlu olurum. Açıklama kısmında hepsinin linki var. Ve arkadaşlar dediğim gibi siz de yüzde on beş daha yüzde on beş bedava V P satın almak istiyorsanız açıklama kısmındaki linkten giderek satın alabilir hem de bana destek olabilirsiniz diyorum. Tekrardan arkadaşlar videoyu izleyip destek verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.